Herkese merhaba. Bugünkü menümüzde doğru et pişirme tekniğini anlatıyor olacağım. Evimizde kurutmadan böyle sulu sulu lezzetli restoranlardaki gibi bir et nasıl pişiriyor onu öğreneceğiz. Bugünkü menüye et mühürleme tekniğiyle başlamak istiyorum. İlk yapmam gereken şu. En yüksek, en harlı ateşe tavamı koyuyorum. Bu tava döküm tava olmak zorunda değil. Teflon olabilir, çelik olabilir, evinizdeki herhangi bir tava. Biz döküm tercih ediyoruz çünkü dökümün ısıyı iletkenlik özelliği diğerlerinden kat be kat fazla. Bu da bizim işimizi daha kolaylaştırıyor. Şimdi önümde bir dana bonfile var. Dana bonfile dananın sırt kısmından, küşneme ise kuzunun sırt kısmından çıkılan bonfile cinsidir. Ee, biz restoranlarda o sizin içi sulu sulu harika bonfileleri nasıl yapıyoruz? Doğru püf noktası ne? Bugün size onları aktaracağım. Et marine etmek için soğan rendelemenize, süt koymanıza, herhangi bir asidik bileşenle eti çürütmenize hiç gerek yok. Etin en güzel marinasyonu tuz, karabiber ve zeytinyağıdır. Zeytinyağı etinizin yumuşamasını, üzerinde kullandığınız baharatların etinizin içine emmesini sağlar. Şimdi ben üzerine mutlaka taze baharat kullanırım. Bu biberiye olabilir, kekik olabilir. Bunun sebebi de şu. Kuru baharatlar et mühürlerken etin üzerine yapışıp yanarak etinize acı bir tat verir. Ama bu taze baharatlar marine olurken sadece aromalarını etinize geçirerek kendilerini dışarıda bırakmamıza kolaylık sağladığı için ben her zaman taze baharat tercih ederim. Ee, etine kadar marine etmeliyiz. Bir konu da bu. Şimdi etinizin on beş yirmi dakika kadar tuz, karabiber ve zeytinyağı ile bekliyor olması yumuşaması için yeterli bir süre. Ama bir gece önceden bu işlemi yapıp streçleyerek eti dolaba koyarsanız daha da iyi sonuç alırsınız. Başka bir püf noktası da şu.
Etinizin tavayla buluşmadan önce mutlaka ama mutlaka oda ısısına inmesi gerekiyor. Buzdolabından çıkardığınız buz gibi bir eti ısınmış bir tavaya koyarsanız et kendini kasar ve çok sert bir et elde edersiniz. O yüzden marinasyon işlemini ne zaman yaparsanız yapın ama etinizi pişirmeden en az yarım saat önce buzdolabından çıkartın. Şimdi tava iyice kızacak. Hatta sıcaklığı alevleri, buharları görebileceğim kadar ısınacak. Elimi değdirdiğimde bütün ısıyı hissediyor olacağım. İşte tam o aşamada eti komple tavanın üstüne koyacağım. Etin her tarafı tamamen mühürlenene kadar çevireceğim. Hiçbir pembeliğin kalmaması gerekiyor. Çünkü şu köşelerinde bile bir, herhangi bir pembelik kalması oradan su kaçağının olacağını bize işaret ediyor. Su kaçağı demek etin içindeki bütün suyun, kanın, o hani böyle et pişirdiğin zaman üzerinde köpüklenmeler olur ya, o kanın dışarıya saldığı anlamına geliyor. Bu da doğru bir mühürleme yapmadınız demektir. O yüzden biraz sabrederek çok yüksek ateşte hiç altını kısmadan şu sesi duyarak mühürleme yapacağız. Eti ne zaman çevirmeliyim? Eti çevirmem gerektiği zamanı zaten et bana kendisi söyleyecek. Eti kaldırmaya çalıştığınızda tava etinizi bırakmıyorsa lütfen çevirmek için zorlamayın. Böylece eti parçalamış olursunuz. Zaten tamamen mühürlendiğinde etinizin yüzeyinde bir kabuk oluşacak. Bu kabuk da tamamen tavadan ayrılacak ve bu size mühürlendiğini gösterecek. Aslında çok basit. Birkaç püf noktası var. Doğru ısı, hep yüksek ateş, kızgın tava ve sadece tuz ve zeytinyağında beklemiş lokum gibi bir et. Bakın şu iz çıkana kadar, hatta biraz daha kızarana kadar devam edeceğiz. Bu sadece bonfile için geçerli bir yöntem değil. Pirzola yaparken de, herhangi bir yemeğinizin içine et kavururken de mutlaka yüksek ısıda, iyice ısınmış bir tencere ya da tavada ve çok hızlı bir şekilde marine etmek zorundasınız. Ee, bu kadar hızlı mühürlediğiniz zaman etin bütün suyu zaten içinde kalacak. Dolayısıyla etiniz hiçbir zaman sertleşmeyecek. İstediğiniz derecede yiyin etinizi. Az pişmiş, orta pişmiş, çok pişmiş. Bu bir sonraki aşama için bize gerekli. Ama ilk aşamayı doğru yaparsanız hangi şekilde et yerseniz yiyin etiniz sertleşmemiş olur. Ben artık diğer tarafını çeviriyorum.
üç yüz altmış derece etin her tarafını tam olarak çevirerek pişireceğim. Şu dış yanlarda ya da köşelerde kesinlikle kırmızı bir kısım kalmasını istemiyorum. Tavukta da aynı işlemi yapabilirsiniz. Tavuğunuzu da ızgara göğüs bile yapıyor olsanız çok hızlı mühürlerseniz tavuğunuz yumuşacık olur. Şimdi biz çok hızlı mühürledik. Etin dışı pişti. Bu etin piştiği anlamına gelmiyor. İçi hala çiğ. Sadece dışında bir kabuk oluşturduk aslında. Etinizin ya da tavuğunuzun bundan sonraki pişme süresini fırınınız belirleyecek. Bizler etleri mühürleriz, porsiyonlarız. Daha sonra sizler sipariş verdiğinizde fırına atarız. Aynı şeyi evinizde de yapın lütfen. Etinizi, bu bütün olmak zorunda değil. Koca bir bonfileyi her gün almak zorunda değilsiniz. Bonfilenizi dilimlettirin. Her bir dilimi hızlı hızlı her tarafı eşit şekilde mühürlendikten sonra streçleyip dolaba kaldırabilirsiniz. Ve yiyeceğiniz zaman yeme derecelerinize göre fırına atarsanız etiniz o an pişmiş kadar taze, yumuşak ve sulu olur. Şimdi diğer kısımlarını da, yanlarını da mühürlüyorum. Bakın şu yanların da tamamen kızarmasını istiyorum. Bu kadar bütün bonfile tüm halde masaya getiriyor olmak bir kere işin en güzel şovu oluyor bence. Çok önemli bir misafiriniz olduğu zaman bütün bonfile kullanabilirsiniz. Eti böyle bütün halde masaya getirip onun yanında dilimlediğinizde o ete sizin pişirdiğinize inanamayacaklar. Adeta profesyonel bir şefmiş gibi onlara hava atabileceksiniz. Bence çok keyifli oluyor, çok da şık oluyor. Ama dediğim gibi tek porsiyon dilim halinde de aynı işlemi yapabilirsiniz. Bu arada bu eti koyacağım fırın şu an iki yüz elli derecelerde ısınıyor. Aynı şekilde fırının içindeki tepside fırında birlikte ısınıyorlar. Çünkü çok pişmiş ve kızarmış bir eti soğuk bir tepsiye koymamalıyım. Yine o ısı yalıtımını ve ısı dengesini sağlayabilmek için kızgın bir tepsi beni bekliyor. O tepsiyi fırından et mühürlendiğinde çıkaracağım ve kızgın tavanın tepsinin içine mühürlenmiş eti bırakıp fırına vereceğim. Orta pişmiş seviyorsak on beş dakika, daha iyi pişmiş istiyorsak on beş on sekiz arası, çok pişmiş istiyorsak yirmi ve yirmi de-, yirmi iki dakikalara kadar çıkabiliriz. Etin baş kısımları, şu uç sivri kısımları daha ince olduğu için o kısımlar daha çok pişecek. Orta kısımlar kalın olduğu için daha az pişmiş olacak. Dolayısıyla misafirleriniz farklı derecelerde seviyorsa bile on yedi on sekiz dakika pişirirseniz hepsine hitap etmiş olursunuz. Çok pişmiş sevenlere köşe kısımları ama orta pişmiş ya da az pişmiş sevenlere de etin tam orta yerini verebilirsiniz. Şimdi her taraf eşit şekilde mühürlendi.
Fırından ısınmış olan tepsiyi alıyorum. Artık tavayı kapatabiliriz. Her tarafı eşit şekilde mühürlenmiş bonfileyi böyle fırın tepsisine alıp fırına gönderiyorum. Et şu an fırında. Eti mühürlerken bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Mühürlediğim tavaya hiçbir yağ koymadım. Çünkü zaten etim tuz, karabiber, taze kekik, taze biberiye ve zeytinyağında bekliyordu. O birlikte beklemiş oldukları yağ var ya, işte o onun için fazlasıyla yeterli. O yağ ile beraber çok kızgın döküm tavanın içine aldım ve mühürledim. Başka bir yağ gerek yok. Ama üstüne belki bir şov olsun diye tereyağı yakıp dökeriz diye düşünüyorum. Onda son dakika karar vereceğim. Şimdi çok güzel bir sufle yapacağız. E, suflemizin içinde şeker olmayacak. Çocuklar için inanılmaz sağlıklı, besleyici. Çünkü tahin ve pekmez olan bir sufle yapıyor olacağız. E, önce tereyağını biraz eriteceğim. Aslında bunu benmari usulü suyun içinde de yapabilirsiniz. Ama ben biraz sabırsız bir şefim galiba. Öyle benmari falan çok şey yapamıyorum, bekleyemiyorum. O yüzden siz de benim gibi böyle tavanın içinde tereyağınızı eritip o erimiş tereyağının içine çikolatalarınızı atabilirsiniz. Bu biraz farklı bir sufle. Çikolatalı bir sufle değil bir kere. Tahinli olduğu için beyaz olmasını istiyorum. Dolayısıyla da beyaz çikolata tercih ediyorum. Çikolata için ganaj ya da o bizim çok profesyonel kullandığımız çikolatalara gerek yok. Marketlerde satılan bildiğiniz herhangi bir marka çikolatayı alabilirsiniz. Erimiş tereyağının içinde çikolatayı eriteceğiz. Sonra sırasıyla yumurtayı kıracağız. Çünkü beş yumurtamız var. Buradaki püf noktası şu. Beşini birden kırmıyorum. Sırasıyla kırdıkça çırpacağım, kırdıkça çırpacağım. O hızlı hızlı çırpıyor olmam. Hem de mikser falan gerek yok. El çırpma teliyle çırpacağım. Suflenin kabarmasına sebep olacak. Ve bu şekilde beş yumurta kullandığımız için kabartma tozu eklemeyeceğiz. Suflenin bir diğer önemli noktası da yine çok kızgın fırına ama çok kısa sürede pişiriyor olabilmek. Kızgın fırına atacaksınız. yedi sekiz dakika küçük kaptaysa ama büyük tek porsiyonluk bir borcamdaysa on dakika kadar pişirmeniz yeterli. Yağ eridi bile. Yanmasını istemiyorum, o yanık kokusu geçmemeli. Şimdi erimiş yağın içine hazır sıcakken çikolataları döküyorum. O sıcaklığıyla çikolatalar da eriyecek.
Sonra soğuması için başka bir kaba alacağım. Soğuması gerekiyor biraz. Çünkü içine yumurta kıracağız. O anda yumurtalar pişmemesi için hem hızlı çırpıyor hem de hafif soğutuyor olacağız. Çikolata eridi. Şöyle bir krema gibi bir kıvam oluştu, görüyorsunuz. Şöyle güzelce kabın içine aktaralım. Şimdi çırpma telini alıyorum. Sırasıyla beş yumurtayı kıracağım. Hiç öyle sarısını beyazını ayırmanıza da gerek yok. Çok pratik, çok kolay bir sufle bu. Hem de çok sağlıklı, besleyici bir sufle. Böyle mayonez yapar gibi adeta. Burada sırasıyla yavaş yavaş kırıyor olmanız çok önemli. Bir kere de kırarsanız, çünkü yumurtalar sıcak yağ, yağ ile beraber buluştuğu için kesilebilir. Mayonez yaparken de biliyorsunuz çok hızlı çırpıyoruz ve yavaş yavaş ekliyoruz içine yağı yumurtaların. O yüzden burada da tam tersi yağın içine yumurta ekliyor oluyoruz. Dolayısıyla sırayla tek tek kırıyorum. Beşinciyi de kırdım. Çırpmaya devam ediyorum. Böyle kremamsı bir kıvam elde ettik. Şimdi bir paket toz vanilya ilave edeceğim. Burada tahin var. Şeker yerine pekmez koyuyorum. Pekmez sevmiyorsanız bal da ilave edebilirsiniz.
Zaten tahin ve pekmez girince işin içine hamurunuz kıvam almaya başladı. O yüzden sadece tarifte verdiğimiz gibi dört yemek kaşığı kadar unum var. Ama onu da yine baka baka ekleyeceğim. Çünkü çok koyu kıvamlı bir kek gibi böyle yoğun olmasını istemiyorum. Şöyle kaşığı batırdığınızda içinden mis gibi tahin pekmez çıksın istiyorum. Eğer istiyorsanız içine çok ince ince ceviz de kıyabilirsiniz ya da üzerine de serpebilirsiniz. Tarçın da çok yakışıyor. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Şimdi yavaş yavaş unu ilave ediyorum. Zaten bu dört kaşık una tam geliyor. Daha önce denediğim bir tarif. O yüzden hepsini koyuyorum. Sizin tahin ve pekmezinizin kıvamı farklı olabilir. O yüzden lütfen yavaş yavaş ununuzu ilave edin. Çünkü her markada farklılık gösteriyor biliyorsunuz. Beklediğimiz kıvam bu. Fırın kaplarını yağlıyorum. Küçük porsiyonlar halinde fırına gönderiyorum. Şimdi sufle kaplarınızı eğer suflenizi ters çevirip üzerine böyle pudra şekeri serpecek ve dondurma koyacaksanız mutlaka yağlayın ki ters çevirebilirsiniz. Ama içinden kaşıkla yiyecekseniz yağlamanıza gerek yok. Çünkü bu yağlama bazen e, kabarmamasına da sebep olabiliyor, çökebiliyor. Ben şöyle iki tanesini yağlayayım, ters çevirerek sunum yaparız. İki tanesini de kuru şekilde servis edeceğim. Şöyle kepçeyi de alıyorum. Eti çıkarmama birkaç dakika var. Eti kenara alıp hafif dinlendireceğim dilimleyebilmek için. O arada sufleleri fırına göndereceğim. Fırının da ısısının tabii ki düşmesi gerekiyor. Şöyle yüz yetmiş beş yüz seksenlere kadar düşmüş bir fırına. Bakın düşmüş diyorum çünkü et pişirdim ve dolayısıyla fırınım çok sıcak. Siz normalde direkt suflenizi pişiriyorsanız yüz seksen derece ısınmış fırında yedi sekiz dakika. Zaten gözlemleyebilirsiniz. Kabardığı an pişmiş demektir. İçinin sulu kalmasını istiyorsanız. Ama iyice kurusun derseniz on dakikaya kadar da çıkarabilirsiniz. on dakikadan sonrası zaten kek oluyor. Bu verdiğim ölçüden altı porsiyon çıkarabilirsiniz. Ya da az önce bahsettiğim gibi bir büyük fırın kabına koyarak ortaya şöyle üzerine dondurmasını ve rende çikolatasını getirerek de servis edebilirsiniz. Herkes kaşıkla tabağına da alabilir. Tercih tamamen size kalmış sunum şekli. Nasıl bir misafiriniz olduğunu, nasıl menü olduğunu artık siz çok daha iyi bilirsiniz. Ben bunları eti çıkartıp fırına koyuyorum ve sonra dinlenmiş eti dilimlemeyi göstereceğim. Ama orada bir de etin yanına çok yakışacağına inandığım kuru domatesli, üzerine çok güzel sos hazırlayacağım bir salata yapacağım. Semizotu salatası ama işin püf noktası o üzerine hazırlayacağımız sosla. Şimdi sos için böyle kuru domateslerimiz var. Bunlar yağda beklemiş, zeytinyağda beklemiş domatesler de olabilir ama benim gibi bu şekilde kullanıyorsanız birazcık zeytinyağının içinde bekletirseniz çok daha lezzetli oluyor ve yumuşak oluyorlar. Şöyle doğruyorum ince ince.
Kuru domates, zeytinyağı, sarımsak, ceviz, bunlar hepsi birbirine çok yakışan şeyler. Ee, bu bütün hepsini bir arada barındıran bir sos yapalım ve şöyle nar ekşisi ya da balzamik sirke ile taçlandıralım istedim. Gerçekten çok yakışıyor bu salatalarınıza. Şimdi bunları doğradım, bir kenara aldım. Cevizleri de aynı şekilde doğrayıp kenara alacağım. İri iri kıyıyorum cevizleri. Eğer blenderdan geçirir ya da havanda döverseniz çok e, toz haline geliyor, un gibi oluyor. Ben o şekilde yakıştırmıyorum. Salatada mutlaka böyle iri dişe gelir parçalar olması gerekiyor cevizden. O yüzden cevizleri bıçakla kıydım. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Buraya şöyle büyükçe bir diş sarımsak rendeliyorum. Zeytinyağı. Zeytinyağı bol koyacağım çünkü domatesim çok fazla. Salatada hepsini kullanmasam bile kaldırır, daha sonra kullanırım. Biraz balzamik sirke. Balzamikten hoşlanmıyorsanız nar ekşisi de olabilir. Zaten balzamiğin tuzu olduğu için biraz tuz. Bunu dikkat ederek koyalım lütfen. Şimdi kıydığım cevizi ve domatesi ilave edip karıştırıyorum. Bu muhteşem bir karışım. Karışımı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Beyaz peynirle de çok yakışıyor. Kahvaltılıklarda da kullanabiliyorsunuz aynı zamanda. Ya da salatanızın üzerine bu sosu döktükten sonra beyaz peynir de rendeleyebilirsiniz. Rokayla da inanılmaz uyum sağlayan bir karışım. Salatamızı sadece bir tabağa alacağım ve üzerine bu sosu tepeleme bırakacağım. Semizotlarının yapraklarını ayıklamıştım. Dediğim gibi mevsimi değilse rokayla da çok yakışıyor.
Şöyle dibinden sarımsaklı yağdan da gezdireyim istiyorum. Bu karışımı buzdolabına kavanozlayacağım ve istediğim zaman kullanabileceğim nasıl olsa. Ee, et çıktı, dinleniyor. Size onu dilimlemeyi göstermeden önce etin altına bir sürpriz yapmak istedim. Karbonhidratı eksik sanki bu menünün ve bazlamayla muhteşem bir şey yapacağız etin altına. Aslında etten çok bu yenecek, inanın. Ee, bazlamaları şöyle hazır biliyorsunuz satılıyor artık marketlerde bile. Kendiniz yapıyorsanız ki ne ala, çok daha güzel olur. Şöyle küçük küçük parçalara ayırıyorum. Fırın kabının içine alacağım. Bunlar bir, ben eti dilimleyene kadar sadece o kadar sürede fırında ısınsalar yetecekler bana. Etin altına bir taban oluşturacağız aslında. Şurada fırın kabım vardı. Bunu da alalım. Şöyle fırına ısıya dayanıklı bir kabın içine bazlama ekmeklerini diziyorum. Bunları fırında birkaç dakika ısıtacağım. Sonra üzerine eti dilimleyeceğim. Dilimlediğim etleri bazlama ekmeklerinin üzerine, sıcak hafif ısınmış bazlama ekmeklerinin üzerine koyacağım. Sahanda da tereyağını aynı o İskendercilerdeki gibi şöyle hafif yakmak istiyorum. Ve çıkınca ikisinin üzerine gezdirmek istiyorum. Gerçekten muazzam bir lezzet oluyor. Birkaç dakika sonra inanamayacaksınız. Bazlama ekmekleri ısındı. Et çıktı ve dinlendi. Şimdi suflem oldu. Ben onun dakikasını da kaçırmak istemiyorum. Bahsettiğim gibi eğer çok fazla pişirirseniz kurumaya başlıyorlar. Artık sufleleri alabilirim. Of. İşte tam beklediğimiz kıvam. Çok da kurumalarını istemiyorum. Bu arada zaten onlar herhangi bir toprak güveçte ya da sufle kabının içindeyken kap sıcak olacağı için siz servis edene kadar da o bir iki dakika boyunca pişmeye devam ediyorlar. O yüzden yani bir, birkaç dakika daha pişirirsiniz aslında kurutmuş sayılırsınız. Ben bunları kenara alacağım. Üzerine bir top dondurma ve rende çikolatayla servis edeceğim. Şu anda dondurmalarını koymak istemiyorum. Koyarsam eriyecek. Bütün ekip arkadaşlarım kamera arkasında <laughs> bunu bekliyorlar ve onlara erimiş dondurmalı servis etmek istemiyorum. Sufleleri kenara alıp size hemen eti dilimlemeyi göstereceğim. Çok sıcak olduğu için şöyle alacağım. Şimdi Bonfileyi dilimlemeye başlıyorum. Bahsettiğim gibi şu baş kısımlar tamamen pişmiş oluyor ama ortaya doğru gittikçe daha pembe bir bonfileye ulaşmış olacağız. Bu arada bonfile ile ilgili bir şeyden daha söz etmek istiyorum. Bu ortalama iki, iki kilo iki yüz elli gram kadar bir bonfile. Bonfilenizin çok büyük olması, yani iki buçuk üç kilonun üstüne çıkması hayvanın çok büyük bir hayvan olduğuna, çok da yaşlandığına, e, gösteren bir aslında belgedir. O yüzden çok büyük bonfile seçmemeye gayret edin. Kasabınızdan isteyeceğiniz bütün bonfile iki buçuk üç kilonun üstüne lütfen çıkmasın. Bakın ortaya doğru gittikçe çok daha pembe, içi yumuşacık, su dolu bir bonfile elde etmiş oluyoruz. Bir yandan da az önce size bahsettiğim şu kızmış tereyağını etin üzerine gezdireceğim için ısıtıyorum. Şimdi et dilimlerini şu şekilde ekmeklerin üstüne alıyorum. Oldu ki çok erken çıkardınız. Dilimlediğinizde etinizin içi oldukça çiğ. Hiçbir şey yapmayın. Tekrar geriye fırına sokmanıza gerek yok. Bu şekilde dilimleyin. Dilimledikten sonra biraz sonra benim yapacağım gibi böyle dökün tereyağını, kekiğini. Bir üç beş dakika daha fırına atın. Yine aynı şekilde daha iyi pişmiş bir et elde etmiş olursunuz. Ee, herkes çok fazla çiğ sevmiyor biliyorum. Aslında etin makbulü bu. Bu derecede pişiyor olması gerekiyor. İçindeki o hafif pembeliği mutlaka görmemiz gerekiyor. Çünkü bütün lezzeti, proteini ve vitamini aslında bu suda saklı. O yüzden böyle yavaş yavaş alışıyoruz da birçoğumuz daha yumuşak et yemeye. Şunu da alıyorum. Şöyle. Şimdi içleri çok da emmemiştir diye düşünerek biraz tuz serpeceğim. Çok az da karabiber. Şöyle bir iki sap taze kekik atacağım. Kekiğin bütün kokusu sinecek bütün ete. Tereyağı iyice köpürdü. Bu konudaki tereyağını da mümkünse, e, tuzlu tereyağı tercih edin. Yöresel tereyağlar, yani bu kurabiyelerin, keklerin içine kullandığımız ya da kahvaltılık tereyağlar değil de hani o yöresel olduğunu düşündüğümüz ve çok daha tuzlu tereyağı var ya, işte onlar bu kahverengi küfün oluşmasına sebep oluyor. Şöyle etinin üzerine gezdiriyorum.
O bütün etin suyuyla beraber birleşmiş tereyağı alttaki kızarmış bazlamaları da emiyor ve muhteşem bir et şöleni yaşamış oluyorsunuz. Umarım bu lezzetli ve doğru yöntemle pişirme eti kendiniz evde de uygularsınız ve bizleri etiketleyerek bizlerle de paylaşırsınız. Herkese afiyet olsun.